Hı.
Fokus fokus.
Mısra kurbağa olsun.
Asya. Hayır, hayır dur.
Kuşu.
Fokus fokus. Salih. Kurbağa o.
Ha.
Fokus fokus.
Gel.
Salih kurbağa olsun.
Gel.
Fokus. Bak bak.
Beni kurbağa mı yaptı bu ya? Kurbağa mı oldum ben?
Fokus fokus.
Mis gibi.
Ben bir bunları alayım.
Çilekli lollipop ya.
Böyle çilekli
Dur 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 dur.
Çilekli lollipop, karpuzlu lollipop, kolalı lollipop, hop bir şey diyor.
lollipop. Hayır.
Ya niye bebeklerime vuruyorsun ya?
Hayır öyle, hayır öyle değil, öyle değil böyle. Çilekli lollipop. Limonlu lollipop.
Karpuzlu lollipop.
Kardeş biz de iki bira iki kola alabilir miyiz?
Karpuzlu lollipop.
Sevenler oldu.
Hayır, seversin aşkım.
Siz kola mı istiyorsunuz? Kızlar kola mı istiyorsunuz?
Hayır ben istemiyorum onu.
Aynen kola. Kola istiyoruz.
Çilekli baba bak.
Bedava.
Hı.
Çilekli lollipop.
Bedava kola.
Limonlu lollipop.
Karpuzlu lollipop.
Lollipop. Hayır. Ya ya dur.
Seversin aşkım.
Ya ben söyleyeceğim. Çilekli lollipop. Karpuzlu lollipop.
İki bira. İki kola aynen.
Seversin aşkım. Açamadım. Bir daha.
Video.
Video, video, video.
Bir çakarım kafana.
Aa.
Dur bakayım bunun kulağını yiyelim. <laughs> Nerede bunun kulağı bulalım?
Ye.
Dur, dur.
Ye.
Kulağı yiyelim.
<laughs>
<laughs>
Kola, kola.
Çilekli lollipop.
Aa bak bedava.
Tamam kola geliyor.
Karpuzlu lollipop.
<laughs>
Aman çilekli lollipop. Ama çilekli lollipop.
O senin mi? Değil ki senin.
Limonlu lollipop.
Allah.
Seversin aşkım.
Seversin aşkım.
Sevmezsin ha.
<laughs> Deli ya. Kendime kaş yaptım.
Ben diş.
<laughs> Ben diş, tek diş.
Oo.
<laughs>
<laughs> Komik değil mi bu? Komik çocuk.
Bak tek diş.
<laughs> Yapsana. <laughs>
Bir dişim var.
Ya niye benim istedim?
Eyvallah kardeşim sağ olasın.
Bu benim.
Tamam alın hadi kolunuzu gidelim.
Ben dişim yok.
E tamam içmek istersen.
Benim olur.
Tamam. Ben sana
İkisi benim.
Ben biliyorum.
vereyim. Tamam yavaş babacığım dikkatli ol.
Üşenme Mısra. Üşenme Mısra. Bedava bana.
Bedava.